Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok Zula videosu için aşağıda kanalıma abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Ee, yanımda Hamit var. Hamit'i bekletmeden hemen ben hazır vereyim. Hamit'le birlikte V S atacağız arkadaşlar. Ee, daha çok bu tarz V S videosu için aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve videoda like atarsanız çok sevinirim. on beş dakika elli öldürme. Yani Hamit'i bilmeyenler varsa, hiç anlatmış mıydım daha önce? Yok. Daha önce galiba ilk defa görüyorsunuz. Hamit çok yakın bir dostum arkadaşlar. Yani Zula oynuyoruz beraber. Canlı yayınlarda hatta oynamıştık. Oradan biliyorsanız biliyorsunuzdur. Şimdi onunla birlikte Zula'da V S atacağız. Ee, o yüzden deli bir like yani. Hamit'in şerefine deli bir like. Ee, bomba var. O zaman şöyle bir bomba atalım. Hamit de direkt bombayla başladı. Hop. Alırım. Tamam. Arkadaşlar bayağı pro oldum. Ve bu arada siz şimdi diyeceksiniz ki bu hesap ne? Ee, hem Hamit'le daha iyi oynayabilmek için, eşit seviyelerde oynayabilmek için açtım. Hem de e, o hesabı bıraktım arkadaşlar. Çünkü ismi Öz Ozcan sıfır sıfır kırk beşti. Yani hiç güzel bir isim değildi aslında. Ben öylesine bulamadığım için koymuştum. Bunun ismi Merto falan. Hop. Arkadaşlar bu arada e, klavye sesi bayağı geliyordur size. Allah. Neyse. Devam edelim. Şu an iki bir yeniyorum. Bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum başta. Hayır. Tuttu o bomba. Tuttu, güzel. Hemen devam edelim. Arkadaşlar sizle de V S atmamı istiyorsanız mutlaka ve mutlaka beni bana Instagram'dan ulaşın. Instagram'ım Mert. E, hepsi küçük zaten. Mert yüz elli bin. Ay, ay, aslında yüz, Mert yüz elli bin yazınca çıkar da. E, bir de Mert alt tire yüz elli bin aslında. E, şu anda ekranda ver, e, ver, verebilir mi? Konuşamıyorum ya. Heyecanlandım bir an, bir yandan da Hamit var ya yanımda. Of arkadaşlar H S attık. Tam planlıyorum. Hamit içinde patlasın Hamit. Patladı vallahi ama ölmedi. Aha. Ay uf, bu sefer güzel vurdu Hamit. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi sizle de V S atmamı istiyorsanız böyle kesinlikle bana Instagram'dan ulaşın. Mert alt tire yüz elli bin Instagram adresim. Oradan bana ulaşırsanız sizle birlikte de V S atabiliriz. Yalnız Hamit şu an öne mi geçti? Hamit kanka benim videomdu ya. Hah böyle. Böyle bir dur. Şöyle bir bomba. Al bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Tuttu. Güzel. Ya bir kez de öl ya.
Bir dakika, neredesin? Gördüm. H S müthiş. İşte bu be. Tamam. Ay vurdum ama. Göremedim aslında. Arkadaşlar ismim parantez Merto parantez on dört levelim. Yani yeni açtım, dün açtım. Bir anda böyle X P kasası falan, e, Z P yok, X P kasası geldi. X P kasasından falan böyle, e, şey oldum. İşte anlarsınız, levelim atladı. Hop, yine H S, ne oluyoruz? Bu kaçıncı bu arada da Ustram'da çok iyi. İşte level atlayınca verdi. Hadi bu sefer, bu sefer öyle Hamit, bu sefer. Of! Bunu güzel vurdum. Arkadaşlar neydi bunun adı? Noskop muydu? Şu an sabah unuttum ama. Yok ya. Neyse. Şu an sekiz sekiz çok rekabetli gidiyor. Yani bence Zula'nın en rekabetli maçlarından biri. Aa, tutmadı. Yok, bunu da Hamit güzel vurdu böyle eğilerek. Şu an dokuz Hamit yeniyor bir farkla. Ay, Hamit iki fark açtı. Fark açma Hamit. Bu sefer onu bir şaşırtalım. Şöyle. Hop. Selamun aleyküm. Arkadaşlar böyle V S'ler çok eğlenceli oluyor. Yani ben sizle de atmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi mutlaka Instagram'dan bana ulaşın. Oo, sen orada zannet. Bir dakika, Hamit şu an beni gördü ama. Buradan gelmese öbür taraftan gelecek. Evet. Ay. Oyun oynamış bize ya. Bir dakika bak yok, ha, tamam bak yok inşallah. Ay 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 ay. Attım. Nereye attım bilmiyorum. Zaten vursaydım iyi olurdu da. Oyunun sesini sizle bir, e, bayağı bir kıstım arkadaşlar. Şu Hamit'i alsam oyunun sesini açacağım biraz. Gerçi yeter ya. Aa, nasıl vuramadım? Bak mı var? Ping. Pingim kaç? yirmi dört. Hamit'te mi var? Bir saniye, şu an bakamam. Hamit'te de yok. Şöyle bir helal yazalım ya. Bir saniye. F üç. Helal. Ee, hop. Of, tamam, bu güzeldi. Gerçekten bu güzeldi arkadaşlar. Sizin en beğendiğiniz vuruşum hangisi? Mutlaka yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Of bak. Ya müthiş oynuyorum şu oyunu ya. Ay gördü mü, gördü mü? Hayır. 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 Hamit. Of arkadaşlar, noskop. Noskop'un kralı burada ya.
Hamit. Hamit gitti benim base'e. Selamun aleyküm Hamit. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu an bayağı iyi oynamaya başladım. Seni de alayım, seri katil yaptık. Ne oluyoruz ya? Allah'ım. Şükürler olsun şu Hamit'e bir fark attım. Hamit. Üzgünüm. Öbür taraftan geleceğim. Vuramadım. Hayır. Ama vuramadım vuramadım. Güzel. Şu an Hamit çıldırıyor. Arkadaşlar bu arada e, kötülemek falan yok yani, biz eğlencesine oynuyoruz. Evet şu an Hamit beni tam bu lafta kötüledin. Bence Hamit benden de iyi oynayan bir kardeşim. Yani Hamit'in bayağı bir elli dört mü kırk dört mü bir böyle e, levellik bir hesabı vardı ama onu bıraktı, yine Hamido'ydu ismi. Hop. Arkadaşlar ben de e, Hamit'le aynı olsun diye Merto Hamido yaptım. Yani bence çok güzel oldu. Bakın şöyle yeni hesap açtım. Oo! Müthiş. Bu güzeldi. Bir dakika. Tamam Allah. Göster. Oradan değil mi? Buradan mı? Nerede? Of! Arkadaşlar Hamit bu anı izle. Kanka bu anı izle. Dürbün açmadan vurdum. Kanka bu videoyu zaten izlersin de bu anı iyi izle. Ben bir delilik yaptım. Güzel. Arkadaşlar bayağı iyi oynadım ya. Yani şu an en iyi oynadığım video bu olabilir. Cidden. En iyi oynadığım bu video olabilir. Seri katil olduk. Ne yapıyoruz? Gerçekten ne yapıyoruz? Bu arada video da çok uzun olacak ya. Arkadaşlar on beş dakika bir video olacak. Yok. Hamit de. Hamit sinirlendi. Evet şimdi başımıza bela aldık. Hamit sinirlendi arkadaşlar. Bir bombaya gelir misin? Yok gelmez. Ben vurmadım mı ya? Evet ben size demiştim. Hamit'in böyle sinirlenmeleri var arada sırada. Sinirlenince bittik. O gider. Ona gidersin. Hayır bir saniye, ben ölmeni bekliyordum. Tamam şimdi öldüm. Bu arada arkadaşlar levellerimiz farklı ama silahlarımız aynı. Hiçbirimizde artı falan yok. Bir dakika. Yedim ama tek yemedim.
Bu canlı alam alamayabilirim. Aa, bomba bomba. Ulan helal olsun ya. Adam bombayla. Hamit. altı dakika kaldı. Güzel. Şimdi Hamit, yine bir bomba patlatacağım. Üzgünüm. Al bakalım. Hadi bakalım. Olmadı. Biraz daha geç atsaydım olurmuş. Çok arkadaşlar bu arada ben artık full keskin nişancı oynayacağım. Ee, bugün aslında Zula videosu çekmeyecektim. Bugün farklı bir video çekecektim. Ama Hamit e, gel V S atalım dedi. Ben de tamam dedim. Çeytak da vardı. Çeytak çok yavaş ya. Bir de Çeytak'la mı çeksek? Aynen, bir de Hamit'e Çeytak'ı gösterelim. Yanlış yaptım. Bombayı yanlış attım. Neredesin Hamit? Hamit'in sessizliği. Sevmiyorum ya bunu. Hamit arkadaşlar çok iyi pusuyor. Ama bu H S'den kurtulamaz. Bir dakika, burada pusacağım. Büyük ihtimalle üstten gelecek. Ses de kasamıyorum arkadaşlar, ses kısık. Mert bak var, sen de uçuyorsun. Uçuyor muyum ya? Bir dakika. Yo, ping aslında kırk dört. Hile mi açtın? <laughs> Hile açsam vuramazsın da Hamit. Ha. Yok kanka, o benim proluğum yazacağım. Proluğum ne hilesi. Ay, uok yazdım. Yok kanka, o benim proluğum, ne hilesi. Yok ya, Leon bir A üç devam. Ama bir de şeytan tadına bak Hamit. Çeytak da koydum oturtturuyor ha. Harbiden. Ay atamadım atamadım. Neyse bir tanesi gitti ya. Hop. İşte Çeytak çok yavaş arkadaşlar. Leon bir A üçle oradan alabilirdim. Arada çok bir fark yok. Arkadaşlar şu an acayip rekabetli bir maç izliyorsunuz. Hop. Şimdi tam zamanı. Yedi ama. Hayda. O zaman ay hayır. Bir dakika, Hamit'in bombası niye benim canımı azaltmıyor ya? Arkadaşlar dibime geliyor, görüyorsunuz. Adam prolaştı bir anda. Arkadaşlar iş ciddiye gidiyor. Hamit sakin ol kanka. Tamam. Güzel. Hayır at hadi. Bu tuttu. İkisi de tuttu. Şu an canı çok az Hamit'in. Bacağından vursam bile ölecek. Bir de öldürüyormuş beni. Yani canı azdı arkadaşlar.
Ah. Uf, güzel. İğne deliği. Neredesin? Bomba bomba. Hissettim. Arkadaşlar Hamit'le biz yaklaşık kaç yıldır ya? Ee, kaç yıldır? Şu an dört, altı yedi yıldır beraberiz yaklaşık. Yani yanlış da söylemiş olabilirim. Hack. <laughs> Arkadaşlar Hamit'le daha önce de bir deneme yapmıştık. Hamit beni yenmişti. Ama şu an bayağı bir fark attım. İkimiz de aynı anda bomba. Allah. Hamit ne yaptın reis? Sinirlendi. Hamit'in de bir siniri tutuyor bir tutmuyor. Neyse şu üç dakika daha dayanırsam çok güzel olacak. Hamit şu an öne geçmeye çalışacak. Sakin ol. Neyse bir şey yazmayayım. Buradan yok, buradan geleceğimi zannedecek zaten. Hamit ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar ben en iyisi base'de pusayım. Yok artık ben de sinirlendim. Buradasın biliyorum. Değilsin. Neredesin? Neredesin bakalım? Vurdum. Hop güzel. Dürbünsüz noskop. Bir dakika. Bomba. Bombayı atmış mıyım? Ne ara attım ya? İki kişi. İki dakika kaldı şu an. Bayağı rekabetli maç. Yani Zula'daki rekabet, sabotaj. Oh. Güzel çıktığı gibi. Şarjörümü hemen değiştir çabuk. Bomba. Helal olsun. Tuttu bomba ama ben de hiç kaçmadım bombadan. yirmi sekiz otuz beş. Biraz el mi versek ya? <laughs> Verdik. Şu an gerçekten el verdik arkadaşlar. Uf, girdim. Ay gördüm seni. Sen de beni gördün. Şu an fark kapanmaya başladı. otuz otuz beş. Ama otuz beşe otuz. otuz otuz beş diyorum ya. Güzel intikam. İntikamı severim. Al bakalım. Al bakalım. Gördüm seni. Gördüm seni. Bir dakika on saniye kaldı. Of, bu güzeldi. Cidden arkadaşlar yorumlara yazın ya. Sizin en beğendiğiniz atışın dakikası ne? Yani yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bomba atacak. Ya da bir şey yapacak, ne bileyim. Hop. Dürbünsüz. Dürbünsüz deneyeyim mi? Aa, şarjör bitti. Şarjör şimdi zamanı mı ya? Hop. Kasap. Ya şarjör şu e, R'ye hangisine basacaktım ya? Yok. Başka bir şeye basacağım, şarjör değiştiriyor yanlışlıkla. Bu güzeldi. Gerçekten. Atışlarımın bence en güzeli buydu.
Şu an otuz bire kırk veya kırk otuz bir. Şu an yirmi saniye kaldı, tamam biz de arkadaşlar. Kendi videomda rezil olacağım diye korkuyordum. Ama size proluğumu gösterdim diye düşünüyorum artık. Arkadaşlar kesinlikle sizle de maç yapayım. Gerçekten yani helal demiş. Sen de iyiydin kanka. Sen de iyiydin, yazamadım. Neyse vurduk. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı. Ee, Hamit'te biraz bug var galiba. Yani bug varsa ondan böyle yenmişimdir yani. Nasıl yeneceğim ben Hamit'i? Şu an ben de sizle birlikte bir ilk gibi yaşıyor, yaşıyor gibiyim. Neyse güzel maçtı. Şöyle bir kanka güzel maçtı yazalım. Kanka güzel maçtı. Tamam arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şu Zula Pass'ten ödül gelir mi ki? Bence gelir. Of, hepsi. Ödülümüzü aldık. Hemen açıyorum sizin için. Maç işte bir şey çıktı. Onun için like atmayı unutmayın. Neyse. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bence çok keyifli bir videoydu. Bu video e, şöyle bir bayağı bir like yak. E, bu konuşamıyorum ya. Bu video bayağı bir like hak ediyor. O yüzden like butonuna tıklamayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.